Peki ruhlar farkındalığın parçasıysa, o zaman düşmek ve kalkmak, yıkmak ve yaratmak, günahlar ve doğrular, bunların hepsi gerçek değil mi? Söyle bana.
Değil Arjun. Ruhun eylemleri ve insanın farkındalığı. Kıymetli taş çamura bulanınca nasıl pırıltısını kaybediyorsa, önüne gelen bulutlar yüzünden güneş nasıl parlamıyorsa, aynı şekilde ruhun etrafı karanlık ve kötülükle dolu olduğunda insanın bir parçası olduğunu hatırlamak güçleşiyor.
Yani bu savaş kaçınılmaz mı demek istiyorsun?
Evet Arjun, vücudundan ibaret değilsin. Çok iyi düşün Arjun. Bu savaşı kazanma sevdandan ve kaybetme korkusundan vazgeçersen, söylesene, bu savaştan sonra mutlu mu yoksa pişman mı olacaksın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.